Anne,
Efendim canım.
ben Dorukçuğuma bakabilir miyim?
Tabii gel, götüreyim seni.
Ne kadar cimriymişsin. Doğru düzgün bir sünnet yapamadın mı oğluna? Bir şey söyleyecektin galiba.
Hayır.
Söyle. Dinliyorum.
Bizi kontrol etmeye mi geldiniz? Yani bütün paramı Suat'a sizin isteğinizle verip vermediğimi görmeye geldiniz değil mi? Süründüğümüzden emin olmak için.
Senin bütün paranı benim isteğim üzerine Suat'a vermek mi?
Evet.
Vay be.
Hepsi yalan. Bunlar uydurma. Bunlar Şirin'in uydurmaları.
Ben o fotoğrafları görmek artık yeter.
Şirin'in uydurmaları. Bunlar Şirin'in kötülüğünün belgesi.
O fotoğrafları görmek istiyorum.
Senin şerefin üzerine temin ediyorum ki değil.
Enver abi ben...
Pırıl bile biliyor. Söylesene kızım, Allah aşkına söyle ne olur.
O fotoğrafların hepsi Şirin'in kurgusu. Ya tabii ki de size öyle diyecekler. Ne diyecekler? Yalan diyecekler.
Sarp, seninle biraz konuşabilir miyim?
Tabii. Ne hakkında?
Fotoğraflar hakkında.
Ne fotoğrafı?
Şirin'le sevişme fotoğraflarınız.
Siz ikiniz dışarı çıkın. Biz Sarp Bey'le biraz pazarlık yapacağız. Arkanızdan kapıyı kapatın.
Ne istiyorsun?
Sence de biraz sıcak olmadı mı? Ceketini çıkar.